Hiç dua etmenin kalbinizin derinliklerinde hangi gizli kapıları araladığını tefekkür ettiniz mi? Dudaklarınızdan dökülenler yalnızca kelimeler mi? Yoksa göğsünüzün dehlizlerinde yankılanan kadim sırlar mı? Bugün sizi belki de duyacağınız en sarsıcı hakikatlerden birine, İhlas Suresinin kalbinde yatan o eşsiz yolculuğa davet ediyorum. Çünkü İhlas yalnızca kısa bir sure değil, kalbinizin en mahrem odasını açan ilahi bir anahtardır. Büyük Arif İbn Arabi şöyle buyurur: İhlas, kulun kendi varlığını unutup yalnızca Hakk'ın varlığında fani olduğu makamdır. Bu söz bize sarsıcı bir gerçeği fısıldıyor. İhlas okumak, sadece lafızları telaffuz etmek değil, benliği soyunmak, egoyu eşikte bırakmak ve Allah'ın birliğinde vahdet ermektir. Peki bu neden bu kadar hayatidir? Çünkü İbn Arabi'ye göre İhlas, Allah'ın kulu için araladığı en gizli kapıdır. Ve o kapının ardında insanın mukadderatını aydınlatabilecek bir nur gizlidir. Bir düşünün. Bugüne dek zor anlarda veya bir alışkanlık olarak sayısız kez İhlas okudunuz. Fakat kaç kez o kelimelerin ruhuna dokunabildiniz? İşte burada İbn Arabi bize sesleniyor. İhlas'ın hakikatini kavrayan aslında Kur'an'ın kalbine inmiştir. Bu surede öyle bir sır vardır ki Şeyhül Ekber ona gayb kapısı adını verir. Bir insan İhlas'ı kalbinin derinliklerinden okuduğunda Allah o kalbi hiçbir karanlığın boğamayacağı bir nurla doldurur. Sabırlı olun. Çünkü bu sohbetin sonunda İbn Arabi'nin İhlas'ın en derin sırrına dair o eşsiz yorumunu paylaşacağım. Onu bir kez işittiğinizde hayata bir daha asla eskisi gibi bakamayacaksınız. İhlas Suresi neden bu denli azametlidir? İbn Arabi bu surenin Allah'ın zatını yansıtan en berrak ayna olduğunu söyler. Kur'an'daki pek çok ayet onun sıfatlarından, kudretinden ve isimlerinden bahseder. Ancak İhlas doğrudan onun zatına işaret eder. O, doğurmamış ve doğurulmamıştır. Ona denk hiçbir şey yoktur. Bu hakikat, varoluşun en saf özünü ruhumuza fısıldar. Şu dünyaya bir bakın. Herkes bir serabın peşinde. Kimi servetin, kimi şöhretin, kimi de geçici zevklerin. Lakin İbn Arabi der ki, İhlası gerçekten zevk eden kişi tüm beyhude arayışlarına son verir. Çünkü o, haktan gayrı hiçbir şeyin hakiki manada var olmadığını müşahede eder.
İhlas, kalbe sızmış gizli putlara indirilen en kudretli darbedir. Şunu hayal edin. Zifiri karanlık bir odadasınız. Göz gözü görmüyor, elinizi uzatsanız neye dokunduğunuzu bilmiyorsunuz. İşte gaflet içindeki insanın dünyadaki hali budur. Fakat tek bir kibrit çakıldığında oda ışığa gark olur. İhlas Suresi kalbe düşen o ilahi kıvılcımdır. Sizi öyle bir aydınlatır ki artık hakikat ile gölgeyi, asıl ile sureti birbirinden ayırt edebilirsiniz. İbn Arabi'nin dediği gibi, İhlas, kul ile Mevla arasındaki perdeleri bir bir kaldırır. O andan itibaren insan dünyayı göründüğü gibi değil, ilahi nurun penceresinden seyreder. Artık imtihanlar bir felaket değil, Rabbinizden gelen bir davet, nimetler ise dünyevi bir kazanç değil, kerem sahibinden bir hediye olarak görünür. Fark sadece dille değil, ruhla ikrar etmektedir. Bu surenin en büyük hikmeti, ölüm korkusunu, yalnızlık sancısını ve gelecek kaygısını eritip yok etmesidir. Çünkü bir olan bana yeter idrakine varan ruh, her şeyin geçici, onun ise baki olduğunu anlar. İhlas'ın sözleri kısa ve sadedir, lakin en derin sırlar sadelikte saklıdır. Kul hüvallahu ahad derken, İbn Arabi'ye göre tüm kainatın hakikati bu tek satıra sığmıştır. O, yalnızca Allah'ın birliğini ilan etmez, sizin varlığınızın da ancak ona bağlı olduğunu ihtar eder. Yalnız hissettiğiniz her an, İhlas size asla yalnız değildin diye fısıldar. İbn Arabi, suredeki ahad kelimesine özellikle dikkat çeker. Ahad, sadece bir demek değildir. Tek ve yegane demektir. Bir dediğinizde ikincisini hayal edebilirsiniz. Ama ahad dediğinizde geriye ondan başka hiçbir şey kalmaz. Bu kelime kalbin üzerine vurulmuş ilahi bir mühür gibidir. Onu Allah'tan başkasına bağlanmaktan muhafaza eder. Allahü's Samet. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, lakin her şeyin kendisine muhtaç olduğu sığınak. Bu ayeti kalbinizde duyduğunuzda yaralarınızı saracak tek elin Allah olduğunu idrak edersiniz. İnsanlar yanınızda durabilir ama kalbinizi ancak O onarabilir. En kırgın anınızda İhlas fısıldar. Ben buradayım. İbn Arabi uyarır. İnsan kalbini fani şeylere ne kadar sıkı bağlarsa o kadar çok kırılır. Çünkü Hakk'a bağlanmayan her bağ kopmaya mahkumdur.
İhlas, bu sahte bağları koparıp sizi kopması imkansız olan o mukaddes bağa sarar. Sürekli ihlas okuyan kişinin kalbinde doğan nur, öfkeyi, hasedi ve kibri eritir. Ruh özgürleşir. Bazen hayatın yükü ağır gelir ve o amansız soru zihne düşer. Allah beni unuttu mu? İbn Arabi en büyük sırrı burada açıklar. Allah kulunu asla terk etmez. Özellikle de kalbini ihlas ile arındıran kulunu. İhlas bir dua değil, bir anahtardır. Onu samimiyetle okuyan kalbinde ilahi muhabbeti bulur. Ve eğer Allah sizi seviyorsa, bu dünyada kaybettiğiniz hiçbir şeyin hükmü kalmaz. İhlas sadece korumaz, aynı zamanda kulu Rabbi ile baş başa bırakacak o yakınlık kapısını açar. Perde incelir ve bir gün derinden hissedersiniz: Artık asla yalnız değilim. Bu, Allah'ın bir kuluna verebileceği en büyük ihsandır. İhlas Suresi bir yol, bir sır ve bir vuslat kapısıdır. O kapıdan geçen bu dünyada huzuru, ahirette ise cemalullah'ı bulur. Eğer bu hakikatler gönlünüze dokunduysa bizimle bu yolda yürümeye devam edin. Unutmayın, burada paylaştıklarımız sadece bir başlangıç. Daha nice sırlar keşfedilmeyi bekliyor.